Selamünaleyküm, hayırlı geceler arkadaşlar. Saatler üç on bir, yine geç kaldık. Ee, Bursa çalışmalarını bitirdik. Hepinize bol şanslar dileyerek bugünkü yorumlarımıza başlayalım. Öncelikle Onur abi, Köstenceli'yi ben övdüm mü ya? <laughs> Dışarı atmaya çalıştım. Sen gidip Köstenceli'yi tek atıp beşte kalmışsın. Neyse, bol şans bugün inşallah. Ee, birinci koşu saat on dörtte üç yukarı İngilizler iki bin metre kum mesafede koşulacak. Satış iki bir koşu. Ee, benim burada çalışmalarında hoşuma giden iki tane at var. Öncelikle çalışmalardan başlayayım. Bunlar bir numaralı Archie ve altı numaralı Anita Bilek olacak. Bunların öncelikle kuponlarda bulunmasını istiyorum. Ee, daha sonra buranın favori safkanlarından üç numaralı Eğil Ateşi ve beş numaralı Faithful Wolf. Ee, bunun yanında formunu bulma çabasında olan boş kiloyla Atakan abi, e, elli iki kiloyla burada başarılı olabileceğini düşünüyorum. Benim buradaki sıralamam birinci koşu için bir, altı, üç, beş ve dokuz şeklinde oluştu. Bugün güzel atlarım var aslında. Ee, bizi yanıltmazlarsa güzel atlarımız var. Ee, ikinci koşu Meydan iki yaş İngilizler bin dört yüz metre kum mesafede e, dört numaralı, bu herhalde kamuflaj diye okunacak yarın. Benim İngilizcem pek yoktur ama Halil Kaplan'la dört numaralı kamuflaj. Ee, burada çalışmalarını çok beğendim. Onun yanında dokuz numaralı Angelina Kendi Mertcan Çelik'le e, ikinci atım. sekiz numaralı Speed Hunter e, üçüncü at olarak bende çıktı. Ben de aslında bu kadar yetiyor ama bir numaralı Adava Puru Nurettin Şen'le e, Captain Rio yavrusu e, mutlaka değerlendirmesi lazım. Dördüncü at olarak da onu önereceğim. İkinci koşu için sıralamam dört, dokuz, sekiz ve bir şeklinde oldu. Üçüncü koşu şart dört, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kum mesafede e, Blue Sail haklı olarak çok ön plana çıkmış. E, yalnız dün de gördük, böyle koşularda koşu tecrübesi biraz daha e, ağır basıyor bazı durumlarda. White Darkness'ı da ben bugün e, yanına eklemek istiyorum. Koşu tecrübesiyle beraber, e, kumda başarılı koştuğu koşularla beraber. Ve mutlaka olmazsa olmaz dört numara Doğu'nun Rüzgarı. Ben kolay kolay şart dört gibi böyle koşularda e, meydanına çıkmamış bir atı vermem. Baştan beni takip edenler bilir. Bir ışık görmeseydim bu atı size önermezdim. Kuponlarda da bulunsun. İkililerde de deneyin. dört numaralı Doğu'nun Rüzgarı yarın başarılı bir sonuç alabileceğini düşünüyorum. Benim burada sıralamam üç, dört ve iki şeklinde oluştu.
Evet, dördüncü koşu handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim mesafede e, hemen hemen her gün yapmaya başladık. Bunu da hani at bulamadığımızdan yapıyoruz. yedi numaralı Can Çıkaran diyorum. E, en çok hoşuma giden safkan kısrak bu oldu. Burada çalışmalarında, koşularında çok beğendim. E, mesafenin kısa olması biraz sıkıntı olur mu? Keşke biraz daha uzun olsaydı mesafe, bin beş yüz bin altı yüz olsaydı ama e, o zaman banko tek olarak önerecektim. Ben burada yedi numaralı Can Çıkaran'ı sizlere ilk at olarak öneriyorum. E, yanına at yazmaya kalkarsak ilk dört at çıkıyor. bir iki üç dört olarak çıkıyor arkadaşlar. Bunların içinden e, tercih yaparsınız. Benim dördüncü koşu için size önerim yedi numara. Önlerde boş kalacak muhtemelen üç numara Melina, Melina Hanım e, değerlendirilebilir. Hani e, hep birinci altmış bir kilo ağır gelecek sanki bin üç yüz metre mesafede. Asude Sultan, Prens Göksu bunlar değerlendirilebilir. E, benim ikililer için buradaki önerim Kızgın Adam olacak. E, Onur Atmaca'yla. Dördüncü koşu için sıralamamız yedi numara Can Çıkaran öncelikle. Daha sonra üç, dört, iki, bir e, ikili oynayacak arkadaşlar. Şimdi on bir numara Kızgın Adam'ı ufak bir bahiste değerlendirebilirler. Beşinci koşu şart dört, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum mesafede. Bugün size sadece bir tane tek önereceğim. O da bu beş numaralı Özbil'den Görkem Özçelik'te idareli kullanın, iki altta da kullanın. <laughs> Başka tekim çıkmadı bugün. Bugün için Özbil'den ben de e, birkaç adım önde ve bugün günün teki olarak öneriyorum. Evet, altıncı koşu grup üç Ertuğrul Gazi koşusu. üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum mesafede e, bugünün en güzel koşusu. Burada da e, üç at önereceğim. Bir tane de ekstradan yeri olanlar için önerim olacak. dört numaralı Regardless Ayhan Kurşun'la e, bugün benim ilk atım. Katsu daha çok uzuna gidiyor aslında. E, mesafe kısa gelebilir. Bir de genç, bu gruba ilk defa geliyor. Kendinden bir yaş da olsa büyük rakiplerle karşılaşacak. Koşu kazanma karakteri çok yüksek olduğu için e, Katsu'yu da değerlendireceğim. Benim burada mutlaka yazmasını istediğim at yedi numara King Fire. E, Mustafa Çiçek'le mutlaka bu atın değerlendirmesini istiyorum bugün. Bunu da koşu kazanma karakteri çok yüksek. E, önlerde <laughs> bugün maratoncu çok fazla bozmazsa onu, maratoncu kapışacaklar. Çok fazla bozmazsa King Fire'ın burada e, başarılı olabileceğini düşünüyorum. Buraya bir çizgi çekelim. Saadettin Boyraz'ın e, son günlerdeki formundan dolayı maratoncuyu da sizlere önereceğim. E, zaten grupta genel anlamda koşu kazanma karakteri çok yüksek e, safkanlar yer alıyor, yer alıyor. Ve her an birbirini geçebilecek safkanlar bulunuyor. altıncı koşu için sıralamam dört, altı, yedi çizgi çektik üç numarada ekstra yer olanlar için.
yedinci koşu kısa vade altı. dört yaşlı Araplar iki bin metre çim mesafede, uzun mesafede üç numara İlya'da tırnağın ucunda arkadaşlar. Ben çalışmalarında öyle gördüm. <laughs> üç numara İlyada'yı kesinlikle ihmal etmiyoruz. Ben burada dişlere ait bir koşu olmasaydı bugün banko önerecektim. E, tek sıkıntım yarın Bursa'da hava nasıl olacak? Bugün yağış dediler ama bugün güzeldi. Ben Bursa'dayım biliyorsunuz. Bugün e, afat uyarı falan yapmıştı ama e, aksine hava güzeldi. Bilmiyorum diğer ilçelerde nasıl geçti. Yarın nasıl olacak bilmiyorum. E, Osman Gazi tarafında, stadyum, e, hipodromun olduğu yerde. Eğer hava sıcak olursa dişler biraz etkilenebiliyor. Ama üç numara İlya'da e, burada benim bugün öncelikle size önereceğim alternatif tek adayım. Yanına tuttuğunuz at varsa kendiniz ekleyebilirsiniz. sekizinci koşu Settürbayı koşusu. Kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim mesafede e, Reach of Victory Nevzat Avcı ile buranın bana göre en e, formda en iyi safkanı durumunda. Shining Glory sprinte geç kalabilir bin iki yüzde ama kalitesinden dolayı e, ekleyeceğiz. Bunun yanına Sadi Şah ve Madame Ludmila ekürleri e, mutlaka kuponlarda bulunacak. Bir numara Cafer Bey ve benim yüz beş günlük ara vermesine rağmen son kazandığı koşudaki performansı gösterirse, aynı stil koşarsa dokuz bakırlı bu grupta denemek istediğim bir at. E, yüz beş günlük arası olmasaydı ikililer için falan da önerecektim aslında, bunu direkt ikilere sokacaktık. E, bugün için sadece izlenmesi ve diğer olanlar ekleyebilirler. E, son koşudaki koşusu gibi koşarsa, gruba ayırırsa sonlarda biraz e, gelmekte sıkıntı yaşayabilir diğer atlar. Buradaki rakamsal sıralamamız e, beş, yedi, dokuz, bir ve sekiz şeklinde oluştu. Evet, e, son ayak dokuzuncu koşu handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre çim mesafede. Baba Yavuz son, son iki koşusunu İstanbul'da kazanandı. Bursa'ya geldi. E, formu yerinde maşallah var. Yalnız biraz e, böyle zor sprint atan, ağır sprint atan bir at e, görüntüsü verdiği için e, şey vermiyor yani e, güven vermiyor insanlara haliyle. Koşularını izlediyseniz e, siz de hak vermişsinizdir bana. E, yanına iki safkan önereceğim. Yine siz kendi tercihlerinizi e, bütçe dahilinde yazarsınız. E, bunun yanında on numara Şehzade Eren Kadirler'le size önereceğim bir safkan olacak. E, dört numaralı Goodwill kalitesiyle bu grupta yazılabilir. Galiçe çok ağır kilo ve yaşı geçti. bin üç yüzde sıkıntı yaşar diye düşünüyorum. E, burada ikililerde denemek isteyen arkadaşlar varsa on üç numara Milas, Milas Merk'in e, sorunları çözülmüş olabilir. Şu son dört koşusundaki kötü gidişat.
E, sorunları çözülmüş olabilir. Çalışmalarında biraz bir şeyler vardı. Tabii kuponlara önermiyorum ama bir takip ederseniz e, Milasberg e, böyle bir grup bulmuşken bu kısa mesafede başarılı olabilir. İşte bir ikinci, üçüncüye kendisini atabilir. Burada ikililer için önerebilirim. dokuzuncu koşu için benim sıralamam önceliğim altı numara, daha sonra on ve dört olacak. Hepinize bol şanslar diliyorum. Abone olup beğenirsek, destek olsak sevinirim.